Bildiğiniz gibi bir zamanlar Çukurova oyuncuları vakitlerinin neredeyse tamamını Adana'da geçiriyorlar. Artık ikinci evleri olan Adana hakkında yapımın birbirinden başarılı oyuncularıyla samimi röportajlar gerçekleştirdik.
Adana'nın yolları taşlık, yok cebimizde beş kuruş harçlık. Yok
Yapımın kadrosundaki genç oyuncuların çoğunluğu Adanalı. Dedikoducu Fadik karakteriyle izlediğimiz Polen Emre de bu isimlerden biri.
Yani oyuncuların çoğu da imreniyor bana, hani oh ne güzel Adana'da yaşıyorsun, evin Adana'da, ailem, ailem de Adana'da bu arada. Ee, müthiş bir şey benim için. Dedim ya, evet evet rehberlik de yapıyorum yani işte şuralara gidin, şurada güzel yemek vardır, şurada oturun bir şeyler için filan.
Ağam Adanalı, paşam Adanalı, evde duramıyorum sana da Adanalı.
Yapımın karizmatik karakteri Demir Yaman'a hayat veren Murat Ünalmış, Adana'daki boş zamanlarında doğayla iç içe olmayı, huzur verici sakin ortamlarda vakit geçirmeyi seven bir oyuncu.
Adana'daki günlerimin altı günü zaten sette geçiyor. Çok fazla bir zamanım olmuyor. Boş zamanlarımda e, senaryo çalışıp e, uyumaya çalışıyorum. Yüzümü dinlendirmeye çalışıyorum. Aslında vaktim böyle geçiyor. Burada çok bir şey yapmaya fırsatım yok. Sadece bazı zamanlarda nefes almak için e, Toros Dağları'na e, ve Karataş e, kısmına daha insanların az olduğu bölgelerde stres atıyorum. Çünkü kendi yaşantım da öyle olduğu için, sakin bir yaşam tercih ettiğim için sakin yerlerde huzur buluyorum, öyle söyleyeyim.
Murat Ünalmış oyunculuk ve müzikteki başarısını mutfakta da gösteriyor. Yakışıklı oyuncunun Adana'da açık havada güveç yaparken çekilen görüntüleri sosyal medyada beğeni toplayanlar arasında. Bir zamanlar Çukurova'daki Gaffur karakteriyle beğeni toplayan Bülent Polat, Adana halkı tarafından çok seviliyor. Bülent Polat da Adana'ya karşı boş değil. Başarılı oyuncu sosyal medya paylaşımlarında sık sık şehirden manzaralara yer veriyor.
Adana köprü başı, Adana köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim, dostla düşmana karşı, dostla düşmana karşı. Vur
Yapımın güzel oyuncusu Hilal Altınbilek rolü gereği çekim temposu en yoğun isimlerden.
Ya Adana'yı çok seviyorum. Zaten onlar da bizi çok seviyor.
Genelde e, çok fazla çıkmıyorum. Yani otel odasındayım. İnanın bir şey yapıyorum dersem yalan söylerim yani. Kendimi ayırıyorum, kitap okuyorum, dizi izliyorum.
Rol arkadaşlarıyla eğlenceli sosyal medya paylaşımları yapmayı ihmal etmeyen Hilal Altınbilek, Adana'da çalıştığı için mutlu görünüyor.
Perişan hep gönüller, ayrılmalıyız artık.
Bir zamanlar Çukurova, başta Adana halkı olmak üzere izleyicinin içtenlikle benimsediği bir iş oldu. Bu, oyuncular içinse büyük bir motivasyon.
Her şey yolunda, çok güzel tepkiler alıyoruz. Ee, seyirci çok benimsedi işi. Gerçekten çok seviyorlar. İnanılmaz bir bağ kurmuşuz biz, farkında olmadık. Biz Adana'da çalıştığımız için sürekli hani, e, şehir dışına çıkamıyoruz çok fazla. Ha, sadece Adana mı biz bu kadar benimsiyor gibi bir düşüncemiz olmuştu ama şehir dışına çıktığımız zaman yani ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya geldim. Ben kendi adıma çok mutluyum tabii.
İnsan bir kere çok sevdi mi bir daha ikincisi olmaz derdim. Ama yanılmışım. Evet. Mesele zaten birini çok sevmiş olmak değil, mesele sevdiğinin içinde açtığı yara. Beni abin olarak gör.
Abim olarak mı?
Bacımsın Gülten. Ben seni ilk günden beri öyle görüyorum. Bir sıkıntın olursa da biriyle haber yollaman yeterli. Ne icap ederse yaparım. Bir daha buraya gelme.
Uğur Güneş'in Adana'da birlikte en çok vakit geçirdiği kişi bir zamanlar Çukurova'daki rol arkadaşı Kerem Alışık.
Gerçekten abi kardeş gibi olduk. Ee, set dışında da zaten sürekli beraberiz, sürekli yemek yiyoruz, sürekli müzik dinliyoruz, Adana'yı geziyoruz falan. Çok keyifli bir adam, bir abi. Ee, kafama bir şey takıldığı zaman direkt sorabileceğim. Ben normalde çok sormam öyle şeyleri. Hani herhangi bir konuda hemen ona sorarım mesela. Ee, fikrini alırım. Oyunlarda da olsun, sahnelerde de olsun. Yani e, garip bir şekilde çok hızlı kaynaştık. Çok sevdik birbirimizi. Bu da zaten sahnelere yansıyor. Çok mutlu oluyorum yani onunla sahne çekince.
Evlat, insanlık tahsilli olsaydı bu dünyada altın semer vurulmuş bu kadar eşek dolaşmazdı. Boş ver sen onları. Sen sığar zannedersin, bir kalbe iki sevda sığmaz. Sen ol da ister yar ol ister yara. Lütfun da başım üstüne, kahrın da.
Adana sıcak bir şehir olmasına rağmen bu iklime alışık olmayan oyuncuları zorluyor.
Adana'da olmak çok güzel bir ortam benim açımdan soruyorsanız. Ee, şimdi biz e, bayağı düzdeyiz, yani çukurdayız. O yüzden Çukurova. E, etrafımız Toroslarla çevrili. Yani hava daha değişik oluyor. Çok sıcak olduğu zaman e, Metabolizma başka işliyor. Çok soğuk <laughs> olduğu zaman başka işliyor. Adaptasyonda bir zorluk yaşadım ilk geldiğimde. Ama iyiyim yani e, Çukurova'nın fırtınalarına da sakinliklerine de yavaş yavaş alıştım. Keyfim yerinde.
Discover me, come along and dance with me. Through my steps you have to see who I really am and just feel free.
Selin Yeninci Adana'da çalışmanın güzelliklerini en verimli taraflarıyla yaşayanlardan.
Adana'da hayat benim için harika geçiyor. Çünkü ben buraya bayılıyorum. Repo günlerimde e, gitmiyorum İstanbul'a. Yani baksana havaya. <laughs> Çok iyi değil mi? Spor yapıyorum. Ee, geziyorum. Ben yürümeyi çok seviyorum. Bayağı yani işte kendime bazı rotalar belirliyorum. Ee, yürüyorum. Sinemaya gidiyorum. Bazen kendi dizimizin geçmiş bölümlerini şöyle bir geçip tekrar izliyorum. Neler yapmışım, neredeymiş, nereye evrilmiş, neler oluyor.
Allah'ıma kitabıma aklımı çıldıracağım ya. Yaş yere mi koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bunları İdris? Hepsi içinden çürümüş bunların ya.
Yok abla, olur mu? Mis gibi soğan bunlar.
Mis gibi. O sana mis gibi. Bu ne?
Öldürsünler. Ya biz zaten bitmişiz, bitmişiz. Ha öyle ha biz, biz bitmişiz. Ayrıca öldürebilirlerse de öldürsünler yani. Benim dayanacak gücüm kalmadı. Ben bittim.
Selin Yeninci neredeyse bir Adanalı kadar şehre hakim.
Adana şahane işte, dediğim gibi çok geziyorum. Adana'da görmediğim yer kalmadı. Adanalı arkadaşlarıma yol tarif ediyorum falan yani. Oradan değil şuradan gidelim falan <laughs> diyorum. Polen çok şaşırıyor. Polen Adanalı çünkü. O çok şaşırıyor. Yani burayı nereden biliyorsun? Bu, bu- buraya ne zaman geldin diye. Ama ben öyle gezginim zaten yani. Bir tık keşifçiyim.